Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu sahibi, SHIB'in 1 dolara ulaşmak için 10.000 yıla ihtiyacı var, diyor, işte nedeni. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Yine bir başka küçük SHIB yanığı, Shiba Inu topluluğu üyelerinden daha fazla eleştiriye neden oldu. Shibburn Twitter hesabı, son 24 saat içinde meydana gelen Shiba Inu yanıklarının sonuçlarını paylaştı. Yok edilen token miktarı, yeni yılın ilk birkaç gününün aksine yine küçük kaldı. Bu, küçük yanıkların meme parasının 1 dolara ulaşmasına yardımcı olmayacağından endişelenen SHIB ordusunun bazı üyelerinden daha fazla eleştiriye neden oldu. SHIB'in 1 dolara ulaşması için 10.000 yıla ihtiyacı var. Twitter kullanıcısı @tezarbi8609754, Shibburn gönderisinin altına alaycı bir yorum göndererek, bu küçük yanıklar devam ederse ve SHIB'in devasa parçaları yanmaya başlamazsa, en büyük ikinci meme parasının 1 dolara ulaşması için 10.000 yıl gerekeceğini belirtti. Shibburn tweetinin yayınlandığı sırada, son 24 saat içinde yok edilen Shiba Inu miktarı toplam 5 milyon 224 madeni paraydı. Bu, yaklaşık 8 milyon SHIB'nin dolaşımdan kaldırıldığı ve harcanamaz cüzdanlara kilitlendiği dünkü kümülatif yanıklardan %35,24 daha düşük. Yıl başladığında birkaç gün boyunca SHIB ordusu, her biri 100 milyon SHIB'i aşan bu köpek madeni paranın birkaç büyük parçasını yakmayı başardı. Ancak şimdi günde yakılan SHIB miktarı şimdiye kadar 10 milyonun altına düştü. Genel olarak, Shibburn göre geçen yıl 83 milyardan fazla Shiba Inu, Shiba Inu topluluğunun ortak çabalarıyla çıkmaz cüzdanlara gönderildi. En iyi balina, SHIB'in büyük bir bölümünü kaptı. Whale Stats kripto cüzdan izleyicisine göre, birkaç saat önce, en iyi Ethereum yatırımcısı, Blue Whale 0159, 186 milyar 939 milyon 748 bin Shiba Inu satın aldı. Bu meme coin miktarı 1 milyon 596 bin 465 dolara eşittir. Bununla birlikte bu yazının yazıldığı sırada, bu balinanın portföyü çoğunlukla USDC ve USDT stabil coinlerinden oluşuyor. SHIB, gelen jetonları gösteren şemada, %24,28 ve giden jetonlar listesinde belirtilmiştir. Satın alınan Shiba Inu'nun yaklaşık %19'u balina tarafından çoktan satılmış gibi görünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.